Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Büyük bir ilgiyle takip edilen Survivor 2021'de diskalifiye şoku yaşanıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Birbirinden başarılı yarışmacıların olduğu ve zorluğun giderek arttığı Survivor'da diskalifiye iddiaları güçlenmeye başladı. İlk bölüm yayınlanmadan sosyal medyada Cemal Hünal'ın diskalifiye olduğu konuşulurken ikinci gününde konseydeki konuşmalar bu iddiaları doğrular nitelikte oldu. Adada ciddi bir kırmızı alarm durumu var sözleri ve Acun'un senin yarışmaya devam edememe ihtimalin var sözleri büyük şok yarattı. Cemal Hünal'ın ada koşullarına uyum sağlayamadığı gerekçesiyle diskalifiye edildiği iddiaları ne kadar doğru izleyip göreceğiz. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda hep birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.